Önümüzdeki dönem yönetecek saygıdeğer meclis üyesi adaylarımız ve saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Böyle güzel bir günde, güzel bir tarihi mekanda sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Malumunuz yeni bir döneme geçtik. Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın e, görev vermesiyle başlayan adaylık sürecimiz pazartesi günü saat mesai bitimi itibariyle meclis üyelerimizin de şahsımızın da ilçe seçim kuruluna resmi olarak AK Parti ilçe başkanlığımız tarafından verilmesiyle artık resmen Cumhur İttifakı'nın AK Parti'den belediye başkan adayı olarak karşınızdayım. Ve şu anda aramızda birbirinden değerli meclis üyelerimiz var. Birazdan onları tanıtmadan önce genel bir değerlendirme yapacağım. Arkadaşlar, biz adaylığımız açıklandığı günden itibaren Bodrum'umuzu karış karış geziyoruz. Bu güzel memleketimizi dolaşıyoruz. İnsanlarımızın ellerini sıkıyoruz. Yapacaklarımızı anlatıyoruz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Bodrum Yarımadamızın kronikleşmiş sorunlarının çözümüne yönelik projelerimizi anlatıyoruz. Ve inanın biz diyoruz hazırız, kararlıyız ve önümüzdeki süreçte otuz bir Mart'tan itibaren Bodrum'da yeni bir belediyecilik serüvenine hep birlikte hazırlanıyoruz. Bodrum bir dünya kenti, çok önemli bir turizm merkezi ama sorun biriktirerek hayatına devam ediyor. Ciddi sorunlarımız var. Altyapıdan bir türlü tamir edilemeyen yollarımıza, yeni ulaşım alternatiflerinin yapılmamasına, trafik sorunumuza, musluktan akmayan suya, spor tesislerimizin olmaması, turizmcilerimizin, denizcilerimizin envai çeşit Bodrum'da sorunları var. Biz bunlarla ilgili bu kadromuzla birlikte ciddi bir hazırlık içerisindeyiz. Hatta dün bile alelacele İstanbul'a gittim geldim ve Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'la bir çalışma toplantısı yaptık turizm üzerine. İnşallah salı günde kendisi buraya gelecek. Yani biz projelerimizle sahadaki sorunları tespit ederek, kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi ayrıştırmadan, etnik, dil, din ayrımı gözetmeksizin her vatandaşımızı kucaklayarak, her vatandaşımızın yaşamına dokunmak suretiyle bir hazırlık içerisindeyiz. Zaten meclis kadromuzda bunun göstergesi. E, bu konuda ciddi anlamda çalışıyoruz. Hatta şunu gönül rahatlığıyla ifade edebilirim. Biz Bodrum Yarımadası'nda Cumhur İttifakı'nı Bodrum İttifakı'na dönüştürdüğümüzü ve ittifakın sınırlarını genişlettiğimizi samimiyetle söyleyebilirim. Çünkü baktığımız zaman partilerimizin oy dağılımlarına genel seçimlerde işte AK Parti'mizin bir oyu var, Milliyetçi Hareket Parti'mizin bir oyu var. Keza Büyük Birlik Partisi'ne oy veren vatandaşlarımız var ve hem iki bin on dörtte hem iki bin on dokuz seçimlerinde şahsımın belediyeciliğine oy veren bir kitle var. Ve bununla birlikte işte dün Bodrum sporumuzu birinci lige çıkaran ve uzun süre Bodrum Spor Kulübümüzün başkanlığını yapan Rıza Başkanım gibi, TÜRSAB Başkanımız gibi, Avukat Halime Öztok gibi, Nevzat Kamber gibi uzun yıllardan bu yana siyasette birlikte çalıştığımız, yiyecek içecek sektöründe Murat kardeşimiz gibi, Zeynel Kılıç gibi turizmin duayen isimleri. Orada işte mumculardan bir kardeşimiz var. Hemen bir Karadenizli Yener Kılıç var. Karşımda görüyorum. Gene unlu mamuller sektöründen Murat Bey var. Deniz turizminden Enver Bey var. Bu tarafa baktığımız zaman şu anda Mustafa Uslu herkesin tanıdığı bir isim. Keza genç bir kardeşimiz. Esnaf Turgut Reis'te Yasemin var. Ayşegül, Ayşegül pardon var. E, Besiyat'tan ve Ortakent'ten Seher Gene kardeşimiz var. Milliyetçi Hareket Partisi kontenjanından bir hanımefendi Çiğdem Hanım var. E, Özcan Hanım var, Yalıkavaklı. Ulaşım sektöründen Seha kardeşimiz var. Orada benim Konacık'ta yıllarca birlikte görev yaptığım Aydınların, Bodrumların hemşerisi Özkan abimiz var. Gene Yakaköy'de hep tartışmaların merkezi biliyorsunuz Yakaköy. Ekrem kardeşimiz var. Doğu ve Güneydoğu'dan ve Van Özalp'tan bir kardeşimiz. Enver Urfalı biliyorsunuz. Ondan sonra böyle birbirinden Cahit nerede? Evet, Cahit ayakta. Yine Akyarlar bölgesinde turizm ve yap, inşaat yapı marketleri sektöründe faaliyet gösteren bir kardeşimiz var. Yani biz kısacası bizim öncülüğümüzdeki Bodrum'a hizmet etmek üzere, Bodrum'un sorunlarını çözmek üzere oluşturulan bu ittifakı genişleterek bir Bodrum ittifakına dönüştürme gayreti içerisinde hızla ilerliyoruz. Seçim dönemine kadar bu çalışmalarımız hızla devam edecek. Bizim derdimiz, davamız, sevdamız, sevgimiz Bodrum arkadaşlar. Bodrum birikmiş sorunların çözümü, Bodrum'daki kadınlarımız, Bodrum'daki gençlerimizin problemleri, Bodrum'daki üniversitedeki gençlerimizin yurt sorunları, kirlenen denizlerimiz, toplanamayan çöplerimiz ve Bodrum halkıyla irtibatı kopmuş Bodrum Belediye'mizin tekrar kurumsallaştırılması, personelimizle birlikte özlük haklarını da iyileştirmek suretiyle maaşları da dahil hiçbirine dokunmadan eğitim eksikliği varsa, donanım eksikliği varsa gidereceğiz. Onlarla birlikte Bodrum'u biz yönetmeye talibiz. Bodrum halkımızla birlikte, Bodrum halkımızla iç içe inşallah önümüzdeki süreçte ortak akılla Bodrum'umuzu yöneteceğiz arkadaşlar. Şu anda geldiğimiz tablo belediyeden memnuniyet oranı yüzde on beş. Belediyenin halktan, halkın belediyeden irtibatı kopmuş. Oysa ki Bodrum Belediyesi bizim vergilerimizle yereldeki, mahallindeki ihtiyaçları karşılamak üzere kurulmuş bir yerel yönetim kurumudur. Maalesef bu kurum işlevini yıllardan bu yana yitirmiş. Biz bunu tekrar tesis edeceğiz arkadaşlar. Ve demin de ifade ettiğim gibi Bodrumlarla birlikte yöneteceğiz. Yerelin talebi, yerelde yaşayan halkın görüşü ve yerelde yaşayan halkın projelerden memnuniyetini ölçerek birlik ve beraberlik içerisinde güle oynaya bir belediyecilik serüvenine hazırla- hazırlanıyoruz. Biz herhangi bir ideolojiyi, herhangi bir yaşam şeklini, herhangi bir kültürü empoze etmeden, var olana saygı duymak suretiyle Bodrum'da yaşayan vatandaşlarımızın yaşamının önündeki engelleri kaldırmak üzere çalışacağız. Ve mutlaka Sayın Başkanımızın da zaman zaman Bodrum sporlarında söylediği bir söz vardır. İnananlar asla kaybetmez. Biz sizlere inanıyoruz. Bodrumlu hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın sağduyusuna inanıyoruz. Bu seçimi alacağız ve Bodrum için çalışacağız arkadaşlar. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu arada yarın da Konacık'taki seçim koordinasyon merkezimizin açılışı var arkadaşlar. Herkesi oraya da davet ediyoruz. Şimdi meclis üyelerimizi şöyle kısayla tanıtalım, kısaca tanıtalım mı? Evet, meclis üyelerimize geçmeden önce tabii ilçe başkanlarımızı tanıyorsunuz ama yine de ben kısaca basın mensuplarımıza isimlerini söylemek suretiyle görüntü almaları noktasında bir giriş yapayım. Evet, yanımda hemen AK Parti ilçe başkanımız Hacı Dalda var. Sol tarafımızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer ilçe başkanı Tayyar Şafak var. Hemen onun yanında Büyük Birlik Partisi ilçe başkanımızın değerli ilçe başkanı Mustafa Kıroğlu var. Evet, sırasıyla da şimdi meclis üyelerimizi şöyle sırayla tanıtalım. Evet, Bodrum Spor'umuzun uzunca süre abiliğini yapan, başkanlığını yapan bir spor adamı, turizmci ve bizim de çok değerli hemşehrimiz Rıza Karakaya. Evet, hemen yanında uzunca süreden bu yana birlikte siyaset yaptığımız meclis üyesi adayımız Nevzat Kamber arkadaşımız var. Hemen sol tarafımızda AK Parti'nin kuruluşundan bu yana emek vermiş ve Bodrum'un sevilen simalarından esnaf bir büyüğümüz Mustafa Uslu var. Evet, listemizin dördüncü sırasında